Şimdi öğrendiğim bir şey var. <laughs> Yarışlar için canlı sonuçlar varmış. Canlı sonuçlarda hangi yarışmacının hangi CP'den geçtiği gösteriliyor. Ben buraya saf gibi <laughs> 2 saat içinde gelirler düşüncesiyle vardım ama 100K ve 70K yarışmacıları buraya çok önce gelmiş. Buradan geçmişler. O yüzden şimdi bir bitiş çizgisinin oraya gideyim. Orada da canlı sonuçları takip edelim. İşin güzel yanı isim isim görüyoruz. Üzeyir Bey 108K'da birinci ligde ilerliyor. Benim gördüğüm listeye daha detaylı bakarım oturunca. <laughs> Canlı sonuç olayını bilmiyordum ya. Ama mükemmel. Her yarışmacıda çip var. O çip sayesinde kimin hangi CP'den geçtiğini görüyorlar. Günaydın. O açıdan şeye gerek yok. Heyecana, telaşa gerek yok. Kimin nerede olduğunu göreceğiz. Ve sonra gelişleri de öngörebiliriz. Ona göre çekeriz. Şimdi mesele yarışmacıları yakalamak. Birincileri çekersek çok tatlı olur. Şimdi oturup at yarışı izler gibi <laughs> listeden liderlik mücadelesi. Onlara bakacağız. Dokuzcular start aldı. Olsun, tecrübe edindik.
Allah'ım ya. <laughs> Organizasyon büyük olunca, ben de amatör olunca oturdum orada bekliyorum bir de ya. Acaba ne zaman geçerler? Gelmişler midir? Gideyim de bir çay alayım oradan. Günaydın. Kolay gelsin. Gidip bakalım. Günaydın. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Yes. <laughs> Kamyon ne arıyor lan burada? Günaydın, kolay gelsin.
Ne haber sarı kız? Yuh, hala koşan gelen mi var lan? Şaka mı bu? 9'u 23 geçiyor. 23 dakikada mı geldiniz lan buraya? 16K'cıların yavaşları geliyor o zaman. Çekemem diyordum ama denk geldim. Şaka. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sizi nasıl yapalım?
Yok, ben beklerim. Sonra aşağıdan geçerim. <laughs>
Bu yönde ilerliyoruz sayın hocalarım. Bu yönde devam ediyoruz.
Cenk günaydın kankam. İyi valla, sen nasılsın? Nerede benim Mac tişörtüm abi? Keşke elinize sağlık.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Günaydın. Sağ olun. Kolay gelsin.
Başarılar diliyorum. Bu yönde ilerliyoruz. Başarılar.
Evet abi.
Bravo. Adamlar enerji bombası. Çek çek çek. Hop hop hop. Bir şey yok oğlum. Cidden koşucu profilleri çok değişiyor ya. Kategoriden kategoriye. Günaydın. <laughs> Nerede yüzler, nerede 70'ler, nerede 30'lar, nerede 48'ler. Eğlence için koşan tayfa. Ben de koşsam o da koşar. Bravo. Bravo. Bravo, günaydın.
Günaydın.
Bravo. Günaydın. Kolay gelsin. Bravo. Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin. Bravo. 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 Kolay gelsin. Günaydın. Bravo. Bravo. Günaydın. Bravo. Günaydın. <laughs> 9'da başlamışlar. 9.30 olmuş, hala geliyorlar. <laughs> Ben bunları kaçırdım diyordum. Günaydın. Bravo.
Günaydın, iyi sporlar.
Teşekkürler.
Günaydın. Bravo. Bravo, kolay gelsin. Bitmez bunlar ben gidene kadar. <laughs> 15 dakika daha ilerler. Artık yürüyenler falan gelecek herhalde. <laughs> Kaçın? İkinci kilometre çikolata ister misin diyor. <laughs> Günaydın. Ben de olsam öyle yapardım. Jelibon takviyesiyle başlardım koşuya. Birinci kilometre jelibon, ikinci kilometre çıtır leblebi. <laughs> Üçüncü kilometre enerji barı. <laughs> Of. Günaydın. Günaydın. <laughs> Çikolata ister misin diye. 2,5. kilometrede. <laughs> Ay. Herhalde bitti. Koşucular, yürüyüşçüler bitti. Hey. Arkadaş bir burun aralıksız akar mı ya? Hani nereden ne akıyor onu anlamış değilim. <laughs> Su akıyor ya. Burnumdan sıvı kaybediyorum resmen ya. <laughs> Of. Oturalım biraz da. Başlangıç noktasının oraya. Kim kaçıncı kilometrede takip edelim canlı canlı. Günaydın. Günaydın. <laughs> Okay.
Sana da günaydın. Haber. Ha, mikrofonun, kameranın ses olayını değiştirecektim. Onu değiştireyim olmazsa. İyi aklıma geldi bak. Kaçıncı dakikasındayım kaydın. Şurada gölgeye çekeyim, orada yapayım ya. Unuturum yoksa. Do you wanna take me home? Ne diyor, ne diyor? Şu an kayıda tesir ettim bilmiyorum da. Rüzgar azaltma özelliğini ses iyileştirme olarak değiştirdim. Belki stereo'ya geçerim birazdan. Hepsini deneriz. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Burada çay içeyim olmazsa ya. Keyif çayım burada iç. Saat kaç? 9.30. Allah Allah. Kayıt. Hala kayıt mı alıyor?
Çikolatayı veremedik kahveyi.
Evet.
Canlı takip sistemi de detaylı ha. Üzeyir 48K'da birinciliğe oynuyor. Fatih Topçu da ilk 10'da. Birinci ile arasında 10 dakika fark var. Fatih de iyi koşuyor. 30K'nın birincisi gelecek. Parkur rekoru gelebilir. Ege Yolduran yarışta yok benim anladığım. Namık Kemal Öner'i de gördüm. 129. sırada. Şey çok güzel ya. Canlı takip olayı. Her kategoriye göre ayırabiliyorsun. Birazdan buradan 30K'nın birincisi gelecek, geçecek. Günaydın. Giyimim çok iyi ya. Dün böyle düzgün giyinmedim valla. Soğuğu bir parça çektik. Zabit. O değil de benim depoyu boşaltmam lazım ya. Ama kafası nasıl güzel.
Şimdi 16K birincisi 25 dakikada mı geldi gerçekten ya? O kısmı anlamadım ben. Kolay gelsin. Muruks muruks. Günaydın. Gecikmeli. <laughs> Günaydın. Şöyle arkama bakayım. Tamam. 30K birincisi gelmiyor. <laughs> Gelecek ama az kaldı. O birinci buraya gelecek.